Siz henüz kayınçosu oluyorsunuz he?
Ben kayınçosuyum, kız kardeşim oluyor. Hem emlakçı hem kayınçom oluyor.
Evet. Peki niye öyle hem kiraya verdiniz?
Konya'da oturuyor, bir dairede oturuyor, Toki'de oturuyor.
Tamam.
Oraya sattıkları için ben de diyor ki buraya satayım, oraya alayım diyor. O da orada kirada.
Ama niye kiraya veriyor o zaman?
Bilmiyorum, birden oldu. Ev sahibi birden satışa çıkarttı.
Çocuk ne yapacak şimdi bu?
Ha? Duracak abi, duracak çocuk. Anlaştıkları zaman duracaklar. Ben çocukla konuştum zaten çocuk. Ya o senin neyin? Akraban mı?
Akrabam yeğenimiz ya.
Yeğenin mi? Ha. Nerelisin sen abi?
Ben mi?
Aha.
Ben Samsun'da.
Tamam da.
Tamam.
Ben dostum.